Adım Kadir. Deli Kadir de derler.
Kadir. Deli Kadir. Bana geçmişini anlat.
Geçmişim bir yangından kalan yıkıntılar gibidir. Acılarla, yanlışlarla dolu.
Şimdi? Şimdi mutlu musun bari?
Hı, mutluluk. Çocukluğumuzda yağmur sonraları altından geçelim diye koştuğumuz ebem kuşakları gibi hep daha uzakta. Hayal. Öfke kında durmaz. Çektim öfkemi sabrın kınından. Vurdum yollara. Acı tuttum. Şafak söktüm. Kan bağırdım. Ve bağırdıkça ben, binalar caddelere yıkıldılar. Büyüdü karanlığın iğrenç gözleri, yumruklar sıkıldılar. Korkmadım, vazgeçmedim, kaçmadım. Güldüm sadece. Ve onlar gülen gözlerimin gökyüzünde birer yıldız kadar ufaktılar. Dinle yeğenim. Kitapları kim yazar ve kitaplarını yazar bilmem. Bildiğim şu ki, kitaplara kapanıp kalmak yetersiz.
Bu sorun tartışılır.
Bitmedi arkadaş. Sen şimdi okula gidiyorsun. Harçlığın, kitapların, fasafiso her şeyin var. Senden daha küçükken ben karnımız doysun, sobamız yansın diye zenginlerin arabasını yıkardım. Deselerdi ki oramızı buramızı yıka, onu da yapardım. Bizim sevgimizde tezahürat yoktur. Nah, buradadır.
Bu yaşa geldim, çok insan tanıdım, çok çok yaşadım ama senin gibi kendini susmaya mahkum etmiş adama rastlamadım.
Söyle lan!
Ay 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 ay.
Ne demek jigolo?
E, müm- mümkünse e, şey söylemeyeyim, söylemeyeyim abi. Abicim.
Söyle lan!
Ay ay ay. Oh.
Bir tantana çıkar.
Kes be!
Abi özür dileriz, tanıyamadık birden.
Ağrı yapıyor, romatizm olmalı. Buyur gidelim.
Bir dakika kardeşim, nereye?
Kabadayı! Bana kalırsa şu sopa attığın herifler senin adamın. Etrafa hava basmak için sık sık böyle oyunlar sahneler misin?
Hayat bir oyundur kızım. Bazen zengin, bazen fakir. Ama sonu ölümle biten acı bir oyun.